Oyun ilk perdeyle başlar. Arkasında heyecanlı hazırlıklar. Dekorda son dokunuşlar. Saç, makyaj, kostüm. Burası biraz uzar. Bir tirat vardı. Eskiler hatırlar. Aramızda ilk kez gelenler de var. Kulise giren yabancılar. Kapıda denk gelen eski dostlar. Hayatta bırakmam, çıkışta bir çayımız var. O zaman ışıklar ve alkışlar. Hepsi hayatın olduğu her yerde. Peki İstanbul kaç perde? 29. İstanbul Tiyatro Festivali 20 Ekim 22 Kasım tarihleri arasında. Festival sponsorları Aygaz, Entek, Opet ve Tüpraş. Ayrıntılı bilgi tiyatro.iksv.org'da.